Merhaba arkadaşlar. Bugün Minecraft Survival'ın ikinci bölümünü çekiyoruz. Evet, en son evde kalmıştık.
Merhaba arkadaşlar, ben Baran.
Evet, yanımda Baran var.
Aynen abi, şimdi mağaraya gidelim mi?
Vadiye mi gidelim?
Aynen şu vadiye gidelim. Ağzına.
Nerede var? Ha, burada. Evet.
Abi ya şu çıkmasın. Abi yalnız benim canım çok az. Geberdim.
Ama skeletonu da öldürdün. <gasps> Oha lan ananı.
Abi garip ya, evde sıkıntı.
Abi o creeper patladı, uçurdu beni. Lan skeleton, skeleton, sikeyim seni skeleton. Yeah, skeleton öldürdüm bir tane. Ama öbürküsü duruyor hala.
Dur bekle.
Bir de zombi var.
Of abin öldü mü? Ölmedi. Dur dikkat et, skeletonu indir. Af git be. Oha nasıl uçtu o?
Attık ya. Oha, bana ok atıyor hala.
Zombiden kurtulduk.
Ben ya aşağı indim yanlışlıkla. Gel gel, bu şuraya gelsene.
Aa, kılıcım kırıldı. Of. Hakan.
Hah, gel yanıma. Abi kömürleri kaz.
Ağzına.
Yavaş.
Ha, yanıyorlar bunlar.
Evet.
Aa!
Geldim bir tane birisi.
Evet. Al geberdi.
Yemek yok. Yemek yok.
Abi örümcekler tırmanıyordu değil mi?
Aha.
Abi. Aa!
Hey, pardon. Kanka çok pardon. Ben de geldim yardıma.
Gebereceğim. Ya yürüyün gidin. Aa, aa, aa. Oğlum kaç kişisiniz?
O en azından öldüler. <gasps> Skeleton.
Ben de
<gasps> Öldüm.
yanına geliyorum.
Öldüm ben.
Ya ben geldim.
Ben evdeyim de. Geliyorum yavaş yavaş. Bu ne abi?
Aa seni gördüm. Aa.
Nasıl gördüm mal mısın? Herhalde gördüm.
Neyim çünkü.
Ne?
Ben ayrı alıyorum diyeceğim de bu şey.
Rahat bırakmıyorlar ki abi.
Abi ya adam her yerden isabet ettiriyor şu skeleton. Eyvallah. Sen kime ateş ediyorsun lan? Al.
Oha.
Aa. Kaç kişisiniz lan? Ben arkamdakini öldü, hallettim bunu.
Gel gel. Oha, altın falan var.
Abi
Amına koyayım.
iron topluyorum.
Aa, flint çıktı. Iron bulabilsem toplayacağım ben. Ha, buldum.
Buldum.
<gasps> Lan iki tane. Oha. Iron'umu da çaldı.
Aa ya şu mantar ineği var ya.
Ananın bacını.
Ya
Ananın bacını. Ananın bacından öldüm be.
mantar ineği var ya bir tane. Yok.
Mantar ineği. Ha evet.
O değilmiş lan. Mantarmış lan o. Ben de şey sandım.
Mantar ineği yalnız ha.
<coughs>
Bam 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 bam. Abi ben şu ayarları değiştireceğim, yeter ya.
Topladım.
Kasıyor abi bende. Arkadaşlar yani olmuyor böyle. Kasıyor arkadaşlar, ne yapayım yani.
Abi burası buraya kadar. Abi ben buraya gitmedim.
Oh yeah.
Ağzına. Kaç kişisiniz abi ya? O geberttim tek vuruşta. Nasıl? Oo, ok çıktı. Ya yani.
Yine iğrenç ses çıktı yine.
Tamam. Bir dakika abi ben geliyorum hemen.
Nereye gitti o? Ya of ya. Evet şimdi neredeyiz? Ha, şurada kömür var. Şurada baran var. Şurada bir tane zombi var. Şop şuraya. Hop. Hop topla. Oh, Enderman'ler. Evet, zombi. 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 Zombi baktım yanlışlıkla şimdi. Ananı bacını. Ben sana bir şey yap. <gasps> Ananın. Abicim bir dakika. Bir dakika, bana bir müsaade. <gasps> Lan senin var ya şimdi yüzünü sıçayım senin. Enderman'cim bir dakika. Enderman'cim bir dakika. Bir dakika. Hı, tamam. Iron'ları alıp gidecektim. Evet güzel.
Ha, tamam geldim.
Ne oldu ki? <gasps> Lan senin onun koyayım pezevenk.
Oh!
Aa, ben kaç tane Enderman gördüm ya.
Abi ben de. Enderman kabusum. Oha, iki tane Enderman.
Aynen aynen, iki tane hem de. Mal niye saldırdın?
Neden?
İyi misin? Kafan mı iyi? Direkt öldün. Hadi gel oğlum birlikte saldırırsak hiçbir şey.
Boş ver, saldırsın. Abi ben şu vadiye gidiyorum.
Vadi nerede ki?
Vadi değilmiş lan burası.
Vadi değil lan. Ben yine vadi değil.
Oha.
Oha!
Abi vuramıyorum.
Lan! Oğlum base buldum. Yeminle base buldum. Spider base. Oha manyak kastı.
Oh.
Abi base buldum. Gel yanıma TP'len direkt hadi.
Bir dakika.
Şuradan öldürelim de.
Mağaralarda var mı base?
Lan! Ya pardon.
Ah.
Evet bak ama içeri girmeyeceğiz şimdilik. <gasps> Lan çıktı. Ha iyi bari.
Abi şeyin var mı senin?
Ney? Kılıç mı?
Hayır.
Ney? XP geliyor işte o.
Nasıl diyeyim ya?
XP kasıyoruz.
Ah. Abi buradan geçemezler değil mi?
Yok geçiyorlar da. En azından XP kasıyoruz. Gittiğimizde kapatırız buraları da. Şu chestleri almamız lazım. Bir dakika dur, ben onları almaya çalışacağım.
Ben öldüremiyorum.
Sen abi XP kas. <gasps> Ben gördüm.
Abi ben hiçbirisini vuramıyorum.
Ben de yukarıdan saldırıyorum.
Abi birisini öldürdüm. Öldü. Açayım mı?
Ben hemen şeyleri alıp kaçıyorum.
Açayım mı sana yol?
Aç aç hemen hemen.
Aa topla.
Kapat hemen.
Aa çabuk.
Gel gel gel. Bir de şurada bir delik açmıştım. Buradan sen oradan öldür, ben yukarıdan öldüreyim. Ya ben hani direkt aşağıya atladım valla. Gel gel sen de gel.
Tamam. Hiçbir şey çıkmamış.
Hayır hayır, aldım ben hepsini şu. Ama bu base'i asla kırmayalım. Ya gel ya, boş ver. Biz evimize gidelim abi, gel. Kapat orayı. Şurayı da kapat. Çekil.
Bak.
Kapattım. Tamam gel, oradan çıkamazlar.
Slash kill yapalım direkt.
Bir de şuraya. Aynen. Uğraşmayalım. Tamamdır, evdeyiz.
Ben olmadı ya.
Yine kitap geldi. Keskinlik, barut geldi, ekmek geldi, 8 tane demir geldi, 2 tane kova geldi, kakao çekirdekleri geldi.
Ya tamam, sakin ol.
Mantar, demir cevheri var ama az. Şunları 8 tane var.
Bakayım dur.
Kömür var mı sende? Kömür var mı sende? Ben şu mağaraya da bir bakacağım.
Abi şeyde vardı.
Diyeceğim de yatalım ya, gel gel.
Fırında vardı da.
Gel ya yatalım.
Dur ben de iron'larım. 18 tane iron'um var.
Tamam gel gel yatalım. Gel yat yat. Oha bir dakika. Enderman sesi duydum. Biraz abi odun, ben odun şey yapacağım. Odun kıracağım. Odunumuz az var.
Baltam var. Tahta ama. <clears throat> Dur.
Bir dakika, chest'te olacak tamam ama yok. Şunları alayım da biraz.
Abi bir tane ev yapalım ya.
Hop hop. Aynen lan.
Ya adam gibi bir ev yapalım ha.
Bir tane baltadan. Tamam lan hadi bu şey yapalım. Bu bölümün adını hemen ev koyayım hemen. Yani şey yüklediğimde öyle koyarım. Tamam mı? Ev yapıyoruz falan koyarım.
Tamam.
Ben alıyorum bazı eşyaları. Ben odunları aldım.
Abi manyak lag oldu.
Kovayı aldım. Demir aldım. Elma aldım. Keskinlik şeyleri aldım.
Abi şuna baksana, gelsene yanıma.
Abi ben itemleri alıyorum da kaçarız.
Abi gelsene yanıma.
Hadi şey kaldı biraz şeyde.
Abi yanıma gel.
Bir dakika ya.
<laughs> Abi ama şu lagı görmen lazım.
Ne var lan gereksiz, bana meşe fidanı at.
<laughs>
Şunu al, şunu al.
Abi manyak lag oldu yalnız.
Gel gel abi hadi, neredesin?
Bak lagı göstereyim sana, gel.
Ha dur gördüm, dur geliyorum, geldim.
Bak odun kazdım hala böyle.
Nasıl?
Bak oduna bak.
Lan?
<laughs> Abi manyak lag oldu.
Tamam dur ben biraz daha odun kırayım.
Dur abi ben biraz kömür toplayayım.
<clears throat> Kömür önemlidir ya.
Uhu ben.
Oha!
Lan ne yaptın?
Ne ara geldi o? Oha, mağara buldum.
Ben böyle oynayacağım lan oyunu. Oha alamıyorum abi. Ha yerim yok. Çubukları at. Oha. Tamam. Güzel. Şimdi şöyle şunları al.
Neredesin?
Şu odunları da aldık mı?
Seni.
Tamamdır. Yani şimdi olmuyor bak böyle yani.
Aa!
Şimdi önüme geçiyorsun.
Hı, ben şuradan çıkayım dedim de sana.
Tamam abi bence bu kadar yeter odun falan.
Ne domuz kesiyorum.
Tamam. Oha kaç tane domuz etimiz var? 3 tane var bende.
Ben de 5 tane.
Çok fazla var yani.
Ben alıyorum.
Onları da chest'ten aldım zaten. Aa spider.
Ay sen bana ver.
Lag'ın alası oldu.
Abi burada domuz kaynıyor lan.
Aynen burası. Oha vadi buldum. Yeminle vadi buldum. Yanıma tepeden.
Dur. Yalnız benim acilen kılıç yapmam lazım.
Ya siktir.
Aa kırıldı.
<gasps> Ananın. Of ya ne yaptın? Aşağı düştüm. Vadi bak.
Wow.
Burası.
Karşıya geçeceğim. Bir dakika şu ayrımları alacağım.
Dur C vadi. Dur abi ben aşağı ineceğim. Şu suya atlayabilirsem atlayacağım. <gasps> Yes be tam suya denk geldi ha. <gasps> Skeleton var. Ebene. Kaç kaç kaç.
Su nerede?
Ben orada bir yerde su vardı o.
Aa. Aa skeleton.
Yavaş skeleton var. Ben hemen yukarı kaçıyorum. Götümden vurdu bildiğin ya. Şu suyu kapattım.
Uf, abi iron kaynıyoruz.
Aynen. Of. Kastı. Oha manyak ayrım var yalnız. Harbi diyorum bak. Of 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 of. Görmen lazım burayı. Kaynıyor.
Bizde de kaynıyor herhalde.
30 tane oldu benim. Yeter bence o kadar. Ya biraz şunları da toplayayım. Hadi. Ha tamam.
Ne, ben iron topluyorum.
Evi yaparız bitiririz tamam mı videoyu? Çünkü biraz oldu, 15 dakika, 15 dakika, 10 dakika falan.
Bence hızlı yapalım.
Şimdi biz buradan nasıl çıkacağız? Ben vallahi şu en köşeye geldim.
Hızlı.
Şuradan merdiven gibi bir şey yapacağım ben. Oha ya, oha bir yere daha çıktı lan, gel gel.
Eve oradan mı çık? Ay, yok artık abi.
Harbi diyorum. Vallahi ben bayağı iron buldum abi.
Ay gördüm. Ben de arkandayım.
Kaz kaz. Bak şimdi yani benim ironlarıma saldırma. Ayran. Şurada ayran topluyoruz.
<laughs> Espri miydi bu?
Ben şu kömürleri de topluyorum. Kömürler de işe yarar.
Abi buradan çıkılmıyor zaten daha.
Nasıl bir güzel kafa. Asıllı havada. Nasıl lan şarkı? Nasıl bir rüya asıllık havada. Ya oğlum ya şarkıyı karıştırdım. Ya bak. Ben buradan çıkar kardeş.
Ben de merdiven yaptım, görmüyor musun?
Nerede? Gördüm. Fark ettim. Arkandan geliyorum.
Heh tamam geldim.
Geldin. Şimdi düz bir alan bak şurada var.
O.
O da <gasps> deniz kıyısında diyecektim de vadiyi görmedim yanlışlıkla.
<laughs>
Oh yeah.
Oha.
Bak şu karşıya geç. Ben karşıya geçtim.
Aa köprü varmış zaten.
Nerede lan? Gel yanıma gel.
Orada.
Bak bir şurası var, çok düz değil ama ya, idare eder. Bak bir burası var düz yer. Başka yer yok.
Burası düz mü? Aa, burası iyi.
Aa var var, gel, süper düz bir yer buldum. Yüzerek gideceğiz.
Şu kum mu?
Hayır kum değil. Kumluk da olur da ileride full dümdüz bir yer var.
Ha sen map'ten görüyorsun.
Aha ben map'ten görüyorum.
Ben ya nereden görüyorsun diyorum.
Abi bak su da kasıyor abi benim şey. Baksana. 2 FPS düştü yo. Rezillik.
<clears throat> Bence suda kasmıyor.
Oh yeah. Tamam şimdi iyi tamam.
Abi açım. Hakan.
Ben de bir dakika dur. Lan! Ses şey oldu. Az önce at.
Hakan al.
Ben bunu sade yemem lan.
Abi pişmiş var bende hafif.
Hafif pişmiş.
<laughs> Az var yani.
Pişmiş var bende hafif. Hafif pişmiş var. Ha bak burası abi.
<laughs>
Burası dümdüz. Bence bak şuraya yapalım abi. Deniz kenarı hem de.
Abi başlayalım.
Karşısı da odun yani. Hadi dur odun atayım. 20 tane odun daha var. Bak gel bir.
Dönüştürülmüş mü?
Hayır, dönüştürmemiş. Bir de 20'lik.
Dönüştürmüşsün işte.
Hayır hayır, öbürküler. Öbürküler de ya bir şey ya öf.
Abi eşyaları alsaydık barınaktan.
Aldım bile ben.
Ha, tamam.
Gereksizleri bıraktım. Bak şurada cam yaparız abi şuraya. Şu büyüklükte iyi bence. Şuraları kır.
Canı bir tane daha cam yap. Abi şu toprakları atma.
Şöyle yeter değil mi? Bu kadar. Yani şöyle şurada olsun. Bak burada.
Tamam.
Ay yanlış yere koy. Ha yok doğru yine. Ya ben direkt şöyle hop hop. Lan yanlış yeri kazdım. Bir dakika.
Tamam tamam, üstü kapat. Evet şimdi ne yapıyoruz abi? Dur kapıyı yapalım.
Evet.
1, 2, 3.
Lan ben nereye kazmıştım az önce yanlış.
Yalnız tek kapılı mı olacak?
Olur. Tek kapılı olsun ya boş. Bir dakika şu.
Zaten tek kapılı oluyor.
Boş ver, tek kapılı olsun.
Abi cam.
Cam mı? Camı onun üstüne. Yaparız abi, sonra düzenleriz bir dakika. Sonra kırıp düzenleriz. Lan! Yanlış yere koydum. Bir dakika dur ben şimdi, ha dur şunu şöyle kullanırsak.
Abi bitti be.
Daha bitmedi oğlum, daha çatı var.
Yok. Hayır şeyin bitti dedim bu.
Ya şu furnace alsaydık keşke ya. Ben furnace almadım ama sadece ben içindekilerini aldım.
Ya ben yaparım tamam. Ben yaparım.
Bende az odun kaldı. 5, 4, 3, 2, 1 bitti.
Aşağı in.
Ben odun toplamaya gidiyorum.
Aşağı in, bende var bir sürü.
Tamam dur dur ben şuradaki odunları da alayım da.
Al bak fırlatıyorum.
Tamam at.
Evin içindeyim ben.
Ha tamam geliyorum. Geldim. Bu kadar mı yani?
Abi 55'likte bende var. Olsun yani zahmet.
Tamam bir 64'lük bir de 24'lük oldu bende.
Abi şu ağaç şey yok.
Yeah.
<laughs>
Yalnız abi bir can kaldı. Şu direkt kapatayım mı abi şey çatıyı? Yoksa şöyle mi yapalım bak. Şuradan bir tane yükseltelim, şöyle mi olsun?
Aynen böyle olsun.
Tamam, şu odunları kıralım, şu gereksiz odunları.
Aa, düştü yere.
Gel yere gel. Yerden yaparız. Aa dur, kapı. Şu bir dakika, crafting kim? Aa, crafting de yok. Ben yapıyorum hemen bir crafting. Lan yapamadım. Tamam, ben bir tane crafting yaptım.
Tamam.
Hemen bir kapı yapayım. Canavarlar direkt gelir çünkü. Tamam, ben kapıyı koyuyorum. Yarısına gelmişsin, dur biraz da ben yardım.
Ha.
Ya boş verin, hataları sonra düzeltiriz.
Abi 4 tane kaldı bende.
Düzeltiriz. Ne? 44 mü?
4 tane.
Ha, ben 28, 26, 25, 24. Yeter herhalde benimki ya.
Ben de bir tane koydum.
Benimki yetti.
Yalnız bizim ah bende şey var mı?
Lan ben yatakları almayı unuttum.
Aa. TP'lensene oraya hemen.
Dur geliyorum. Ay pardon.
Dur, ben de crafting'de şey yapmaya çalışıyorum.
Dur. Waypoint F.
Abi odun atsana bana.
Bir dakika, eksi 39 60, eksi 39, eksi 390 tut aklında. 62 62 eksi 234.
Eksi 390.
Neydi?
Eksi 390.
62 234 62 eksi 234. Tam geldim. Kapıyı da mı? Oha. Canım gitti benim yalnız. Şu şeyi de alıyorum abi. Direkt alıyorum hepsini. Her şeyi aldım. Gereksiz şu tohumları bıraktım. Sonra çürük eti bıraktım. Eğri, bunu da bırak. Torçlar lazım olur.
Abi direkt bana TP'len ya.
Hayır hayır dur. Chest'leri de alayım.
Aa dur şey kalmış şurada, tahta kalmış.
Şunlar tamam. Şu crafting'i aldım. Onun yerine meşe fidanından.
Bir dakika abi ben geleceğim.
Bu nasıl güzel kafa.
Tamam mı? 2 dakikalık geliyorum ben hemen.
Tamam. Şunu da bir atalım. Nerede toprağı atalım. Bundan. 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 Ah. İki tane boşluk olması lazım. İki tane boşluğu nasıl yapacağız ya? Kılıcı at. Lan oğlum bir gelmeyin lan. Ne oldu? Hah, yatak. Baran.
Yani
Hakan.
ha, Baran yat.
Ha, tamam.
Yatalım videoyu bitirelim mi? Yoksa chestleri bir de yerleştirelim sonra bitirelim videoyu. Ne dersin?
Tamam abi, chestleri yerleştirelim bitir.
Yat. Ha tamam yatmış.
Bir dakika abi, bana bir tane stick atsana. Ya da şey at.
Aa lan oğlum ne yaptım?
Al.
Stick mi odun mu? Aa, odun al. Odun attım. Şuraya şunu koyalım. Bir de sandıkları koyalım şöyle. Direkt atıyorum her şeyi. Oh. Bunları da atalım. Şunu atma. Hop. Oh süper. Şimdi şunları, bunlar böyle pişsin de. Çok koymana gerek yok ya.
Abi de 28 tane var zaten.
Şuraları açalım. Cam için. Canım var o kadar az ki. Yarım can.
Bir dakika, benim şeye ihtiyacım var ya.
Oha. Bir dakika yalnız simetrik o. Ha olmuş. Ben yanlış yapmışım.
Heh. Dur tahta.
Abi biraz şey toplasana sen.
Şu iron'ları koyayım. Dur.
Kum. Kum toplayabilir misin sen?
Dur toplarım. Bir dakika ama. Yuh. Oo, çok güzel oldu bu.
Bak şöyle nasıl olur? Şöyle açacağım camları.
Tamam. Bir dakika.
Görmedin ki.
Bir dakika.
Bir dakika şu. Buradan manzara kötü ya.
Aa, Hakan Hakan. Oo güzel. Hakan neredesin? Ah gel bana, yanıma gel. Al. Bende de var, merak etme.
Nasıl yaptın? Ha şeyle tamam okey.
5 tane daha kaldı.
Abi şey ya şu şeyleri ısıtalım. Ne kadar etim var?
Koydum ben o 12 tane.
Ha tamam 12 tane. Şunları pişirelim, ben çok açım.
Iron'ları aldın mı?
57 tane demir cevheri var.
Koysana.
Bir dakika, şu kömür nereden geldi lan? Şu kömürü şuraya at. Ben yiyeyim bir ilk önce şu pişmiş domuz eti. Vallahi haram ama. Yiyorum.
Ay tadı güzelmiş ya falan.
<laughs> Şimdi abi.
Şu ben itemlerimi alayım.
Ben de kendime item yapayım.
Ben yaptım zaten de.
Abi bir dakika ver bana, ben ikimize de zırh yapayım.
Al. Aa bak 8 tane daha var. Ama full zırh yapma bak, ne yap biliyor musun?
Neden?
Sadece chest plate ve şey yap, ayaklık yap. Çok harcamamıza gerek yok. İtem yaparız.
Al Hakan.
Sağ ol. At.
Dur ben kendiminkini giyeyim.
Bir dakika şunlar pişsin.
Ha. Al Hakan.
Bak bak 2 dakikada giyeceğim şimdi. Hoppa.
Abi biliyorum saat 2'ye basınca.
Ya öf ya, nereden biliyorsun?
<laughs> Tabii biliyorum lan. <coughs>
Bizim şey var mı?
Ha? Ne?
Deri yok.
Deri yok ama demir var zaten. Ne deriye ne gerek?
33 tane kalmış lan. Abi de 57 tane daha var. Pişmemiş.
Abi bence videoyu kapatalım.
Aynen.
Diğer bölümde.
Bence de bayağı uzun oldu. Şuradan 4 4 8 tane şey toplamamız lazım. Evet arkadaşlar, bu bölümde sonuna geldik. Şey yani bu bölümün devam etmesini istiyorsanız yani şey abonelerime söylüyorum. Yani çok abonemiz yok ama ne yapalım yani.
Aynen olsun.
İşte yani bu serinin 3. bölüm ne zaman gelsin? Yarın ya da yarın değil de Perşembe, Cuma, Perşembe ya Perşembe ya da Cuma günü gelsin. Tamam mı? Öyle olsun.
Tamam.
Evet arkadaşlar, iyi oyunlar.